Bursa Osmangazi ilçesinin tarih, kültür, gelenek ve göreneklerini hayatın her alanında kendisine yer eden müzik ve ritim ile birleştiriyoruz. İnsanın doğayı ve evreni tanıma yolculuğunda toplumları, coğrafyaları ve kendi içinde yaşam hikayesini oluşturan müziğin o şehre katkısını ve mirasını konu alıyoruz. Kadın gözüyle benim şehrim, benim müziğim diyerek Osmangazi ilçesindeki yaşamlara farklı bir bakış açısıyla bakıyoruz. Müzik ve yemek yaşama ilham verense Orta Asya'dan Balkanlara çok renkli ve sesli bir coğrafyaya sahipse Bursa, köylerimizde sazın, bağlamanın, kemanenin telindeki duyguda babadan oğula yaşam öyküleriyle en çok müzisyen yetiştiren dağ bölgesine sahipse bu şehir ve bunları ortak bir alanda birleştiren ilçesi Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın canlı yayında konuğumuz oluyor. Başkan Aydın yapmak istediklerini, şehre katacaklarını, köklü tarihi içinde günümüz ile harmanlanan Osmangazi'yi daha dinamik bir ilçe haline getirme çalışmalarını anlatıyor. Babadan oğula yetişen müzisyenler söylüyor, notalara saklanmış yaşanmışlıklar bu programda buluşuyor. Kadın Gözüyle programı Cuma akşamı Bursa Fetih Müzesi'nden canlı yayınla sizlerle.